Olabilir ama o tehlike başlamadan Sociable'dan gelen bu kill biraz rahatlatacak durumu.
Helal aslan.
dörde üçe getirdiler. Aslan'dan gelen trade var. Smoke arkasında zorluyor Sterben. İkisi de canını kurtarmaya çalışıyordu Sociable.
Çok güzel Aslan.
Çok iyi lan.
Yakalamaya çalıştı ama Aslan oradaki kill'i çıkartan isim kendisi.
Kushner neredeyse smoke Olacaktı.
Peki main mi oynasan ya?
Ama mermi tam üstüne gitmedi.
smoke. Ah,
Çok iyi bir açıda. Kushner deşi yok. En büyük sıkıntısı bu. Wallbang
Ya oradan bir tane kill çıkaraydı.
Takas söz konusu olabilir. Kaçırırsa burada kurtulamayabilir de, o yüzden site'e doğru geri çekildi. Yine şimdi ilerleyecek Fireflux. Atılan bir taret var. B B L'de.
Flash'la çıkacaklar mı? Flash'ları yok, flash'ları yok.
Bir smoke açmış olsa gerek.
Varmış.
Sterben çıkıyor. İlk oyuncuyu yakaladılar. Yine Kushner'ın yeri belli.
Nice!
Aslan harika dönüyor ve dördüncü kill belki de bir ace olacak, bela olacak.
Geçti.
Gel.
Aslan Maşadov!
Atmış oldu. Karşılaşmanın ilk ace'i Aslan Maşadov. Ama Alfajer Smoke'tan çıkınca Mucu buldu. Bir şans yaratabilir mi? Şimdi sarsmadan etkilenen oyuncular var. Flash atıldı. Evin altında birisinin olduğunu biliyorlar. Smoke'tan çıkılacak bir bir değişim. Aslan Maşadov!
Sen nesin ya? Sen nesin ya?
Harika bir round.
Sen nesin ya?
Bu kadar zorlanma.
Dediğin gibi artık dokuz sekiz öne geçmek için çok önemli bir fırsatları var eğer çok büyük bir sürpriz yaratmazsa B B L ki neden olmasın?
Oy!
Dikkatli, neden olmasın dedik, Aslan headshot'ı gönderdi.
Bugün B B L'in kazandığı ekolar var.
Ona da bir tane.
Aman yarabbim.
Ne yapıyorsun?
Maşadov'un affetmiyor şu ana kadar. Hücumu B'ye doğru hızlandıracak gibi.
Bilir mi yalnız oradan oyuncu çıkartmak için bir yetenekler kullanıldı.
Güzel zaman kazanmaya çalışıyoruz ama. Eyvah, şimdi onlar da attı.
Farkındalar, bombalar geldi. Üstüne gitmeye çalışacaklar.
Ay.
Uçarak geldi Aslan. Kushner'la birlikte iki kill ama Sociable'dan erken bir cevap var.
üç ve dört hala açıkçası yani oturup birisi çözmeye çalışıyor şimdi. Muş Burada yarıda bıraktı.
Diffuse'u vurabilir miyiz abi?
Son oyuncu ayakta kalan Soç ve eğer
zorlayıcı bir faktör. Şimdi C uzuna beş kişi aynı anda geldiler.
Oy! Paura!
Bir değil, iki headshot aslında. Tek iki headshot oldu, dördü
Oy! Oy! Ah lan!
Odam be.
Şimdi verin eli. Heh, güzel.
Hayır, hayır.
Spike düştü abi, Spike alalım.
Vermedi Spike'ın. iki ve üç.
Kim alacak onu bakın.
Pazardan gelmeye çalışıyor Killjoy.
Çok iyi lan. Güzel pick.
Hemen yine pazar Çekme içerisinde Sochni'yi aldı.
Harbi last pick ya.
Sochni'ye doğru.
Çok iyi lan İbo.
Düşürdü. Spike hala
Ama aimdll abi, aimdll.
Ulti geldi. İyiyiz. Ulti geldi. Ulti oynatmayalım. Ulti oynatmayalım. Çok iyi. Nice abi. Bravo.
Helal be.
Çok fazla canı yok. J J yakalandı.
Bu neydi abi?
ulti O ulti o.
Neden ya?
Ultiyle gitmeye çalışıyor M D L ama sadece bir canı var.
Oha!
M D L harika tekler. B B L buradan roundu koparabilir artık. Jilers taret kuruldu. Öne geçemeyecek gibi Süreyel.
Ha.
M D L geri çekilmeye çalışıyor. Jilers ilk rakibini gördü ama Muj'dan gelen bir tek var bir de.
B B L.
Onlar da site'a retake Dediğin gibi.
Düşürmeyin lan silahları.
Artık Muş bekliyor ama
Çok iyi Emre.
Helal lan.
Sterben'den iyi bir kill.
Çok iyi vurdu.
Line-up söz konusu mu? Bir yandan da kontrol etmeye çalışıyorum.
Abi line-up'lar var.
Süre çok fazla kalmadı.
Yani-
Ve B B L oturamadı henüz ama aslanmashadov teker teker vuruyor. Artık kalan tek oyuncu J J.
Çok Çok güzel.
J J'den gelen üç tane ardı sıra kill.
Çok Güzel line-up.
Ve
Girerken kendisi kesmeye çalışacak.
Şimdi gördü.
Power'a işte o
Hadi be.
Havada vurdu.
beklediğinin karşılığını aldı. İki kill çıkartmış.
Derken Meli iki vurdu. Güzel üçe üç. Ultimiz var mı?
Sociable'dan geç gelen bir trade.
Yok, var ya
Bravo Sterben içeride.
Emre.
Heaven altında Sterben çok iyi bir hasar bıraktı ama sadece bir kill var.
altı. Tamam, avantajımız.
iki.
Nice.
Aslan Maşadov Sociable geldi üstüne.
Helal.
Şimdi Ares soluna
O silah ne lan Volkan?
Are- Ares mi lan o, ne o?
İlerlemeye
Ares.
Takdirde çok rahat bir A oyunu kurabilir B B L. Bir yandan Suriyeli oyuncuları da sabırla bekliyor. Bir flash geldi hemen ardından. Bir ya buldu, iki buldu aimdll. Pistolü çekti Muj'un desteğiyle birlikte.
Çok güzel lan.
beş oyuncu derken dört aimdll.
Nice person.
Bir
girmeye çalışacak. Sterben karşısında birçok oyuncu var. Ancak bir kill çıkartabildi ve Laures geliyor, takas alıyor. Arkadan aslanmashadov da hareketlenecek. Bir tek de Aslan'dan geldi ama bütün arkadaşlarını kaybetti Aslan.
Tek adam abi.
Burayı tutan bir oyuncu var. Hatta oyuncular var. Aslan renk tesiri bomba da geldi. Birebir bir çatışma içerisinde yerden silah almaya çalışabilir.
Güzel, iyi kaçtık.
Bu silahı buldu Kushner. Aynı zamanda buradan kaçmayı başarıyor. Aslan'ı burada bırakıp arkadaşlarıyla oynamayı tercih etti ki.
Uğur üçüncü yüklemiş abi. Üçüncü hayırlı olsun.
Tek smoke var.
F F win demiş. Teşekkür ederim. Üçüncü ayımız kutlu olsun.
Aslan'ın cebinde bunu kullanacak.
Merhaba, ben F Prime'le abone olmuş.
Bir yandan tabii site'deki kamera nereden geldiğini net bir şekilde belli edecektir.
Hoş geldin.
aslanmashadov ilerliyor. İlk olarak şimdi Geneva fark edecek, çok net bir vuruş. Fake verdi, rakiplerin üzerine çekmeye çalışacak.
ikiye bir. İyiyiz.
Shotgun var Sociable'da. Sociable'ı burada beklemedi.
Çok iyi, nice. Ona da döndü yalnız ha.
Abi, abi bakan yok. Bakan yok.
Kontrol etmiyor.
Oy Kuti.
Güzel döndü.
Çok sınırlı kaldı açıkçası bir kill. Oradan yani ben iki
Biliyor mu lan?
Biliyor.
gelir diye düşünüyordum.
Biliyor, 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 biliyor.
Şimdi Alfajer yakın mesafede Kushner.
Kuti.
Savunmada Fireflux'ta bütün hatlarıyla A'ya doğru geldi. Drone atılacak. Kushner'ın bir dash'i var. Dash'le içeri girdi Kushner. Heaven'da iki oyuncu görüyorum. Onların üstüne doğru atılan bir tane ok var. Flash. Burada Fireflux retake'i hızlandırdı. Sterben üç tane kill birden.
Let's go.
Çok iyi lan Emre.
Sterben mükemmel bir iş başardı ve şu anda B B L ekibi Kaybetti.
Yayın sesini açıyorum biraz.
M D L L Under Heaven'da onun çıkardığı bir kill. iki ve üç. Power'a destek vermeye çalışacak. Kurduğu bir taret var. Bir yandan tabii Power'a da kill çıkartırsa işin rengi değişebilir ama Soş, Soşni için biraz sıkıntı olabilirdi.
dört ve üç yerini biliyoruz.
İlerleyecek üç ve dörtte. Şimdi bir başka kill Power'dan geliyor.
Tertemiz.
iki ve dört hale geldi bu round. B B L kazanmak üzere gibi. Eğer ekstra bir bireysel performans görmezse ilerleyecek.
Nice!
Mükemmel bir headshot. Ardından Sterben kalan son isim. Yine onu yakalayan da Muj oldu. B B L gayet güzel
Bu!
Yes be!
Bu fight'i
Dikkatli olmaları lazım.
Wallbang'ler de biraz Özellikle Şimdi Odin varken deniyor.
Tehlikeli. Çok tehlikeli.
Wallbang'ten kaçınmaya çalışan B B L oyuncuları var. Şu anda aimdll'in pozisyonu oldukça iyi gibi.
Bak.
Lawrence ilk rakibini düşürdü aimdll.
Abi çok dikkatli.
Herhangi bir olmasa gerek, sonuncuyu görecekler.
Nice. Birebir. Basalım abi. Bas.
Nerede olduğu belli.
Nice.
Çıkmaya çalışıyor ama clutch'ı alamadı.
Rampa tarafındaki oyuncular da yavaş yavaş geriye doğru çekiliyor. Biraz yine hücumu yavaşlatmak istiyor Sürreal ekibi.
Muş, muş, pikleme, muş. Oh!
Şunu da belirtmek lazım.
Bu neymiş lan?
Şok. Sochni yine yarıya kadar almadı. Bir fake verdi.
Nice abi.
Küşünü yakalıyor artık kendisini
Süre gitti.
Süre yok.
göstermesi için bir sebep kalmadı.
Aa, süre yok.
Yine tekrar denedi B B L'de.
Kuti pikle lan.
Geriye çekilmiş.
Pikle lan.
Bir minik lan.
Ay!
Güzel be.
Let's go!
Kuti be.
Şimdi
Sayda aldı.
Geçti.
Kaçalım abi ultiden.
Kushner'ı nereye gönderecek?
İki atmasın.
Bravo.
Pek hasar
İyi, güzel.
Muj'un ultisi var, sıkıntı.
Açtı çünkü. Ama özellikle buradan sonra Plant'le birlikte Muj'un ultisi nasıl kullanılacak bunu merak ediyorum. Yakına yerleşmeye çalıştı. Aslan Başta Şurada onun Kushner'ı bilmiyorlar.
Nice abi. Çok iyi.
Kushner burada denklemdeki bilinmeyen olabilir mi? Bütün arkadaşlar.
Helal. Helal lan Sterben, ne yapıyor bu çocuk?
A M D L'nin ultisi var ama kullanabileceği bir açıda mı emin değilim. Fight'ı
Nice boys.
Aura yok mu oğlum?
Hadi lan. Hadi lan Power'a. Hadi lan. Yes!
Wow.
Holy fuck!
Üzere Sterben. Şimdi çıkacak. Arkasında iki oyuncu Sterben.
Gördüler.
Hatta üç oyuncu.
Helal.
Be. Zaten. Oradan gelen bir kill servisi var, yeterli mi?
Ha?
Sonunda Tekrar Site'daki oyuncu.
Ha? Nice oğlum.
Helal oğlum.
Yine Genovice'ın asisti burada alınmış oldu Sterben tarafından.
Çok iyi beyler. Bravo. yedi yedi. Nice boys.
Karışacak on beş saniye.
üç ve üç.
Kushner hala site'da, bu plant'i nasıl alacaklar?
Buraya.
Bu büyük bir soru işareti derken bu plant alınıyor. Yani Gökayna burada kalkacak. Kapı kapalı. Yine Kushner'ı çıkarmaya çalışacaklar.
Dikkat, Kuti.
Atılan yetenekler Kushner'ı yakalandı. Heaven'daki oyuncu yakın. Muş elinde operatör var. İlk rakibini gördü. Bir keşfoku bırakıyor. Diğer tarafta Power'ın Yakalamış.
Ah, son mermi vurdu ya.
bir ve ikide Power'a. Taretini kısaya kurmuştu. Camı kırdı. Fake atmak istiyor. Rakibi bilinmez oynamak istiyor.
Nice.
Arkadaki
Yes be!
Ulti var.
Ekstra yapmamız lazım. Hadi oğlum. Yaparsınız.
İçeri doğru zorlayacak Aslan.
Ulti nereye gitti oğlum?
Bu ikiye kazanmaları
Çok iyi oğlum Toprak. ikiye iki, ikiye iki, ikiye iki. Şimdi beraber. Ekstra yaptık. ikiye iki beraber şimdi.
İyi bir zamanlama yakalayabilir mi?
Emre kaç. Emre kaç, adamın bozukası var.
Diğer tarafta Kushner. Bu arada yavaş yavaş sürede azalmaya başladı.
Güzel.
Bire bire getirdi Sterben Kushner.
Abi,
İkisi de birbirinin yerini tahmin ediyor. Bir wallbang denemesi.
Nice lan.
Değil ama
Let's go.
Smoke so bad. Good job.
All set up. Wait, Sage is he hell, hell and heaven, hell and heaven. Hell and heaven.
One enemy remaining.
Wait, wait, wait. Astra has kill. On site. Good job, Chamber.
Diye planladılar sanıyorum ki şimdi C'ye
Buraya bakan yok! Neden oraya bakan yok? Neden? Ya neden oraya bakan yok abi?
Orayı da
Ay kafayı yiyeceğim. En basic yer ya. En basic yer ya. Bak.
Yani yaptı da hareket Killjoy'un ya. Çok iyisin sen.
They did push.
I will down. I will down.
Chamber flank.
Double'lar geldi. Bas Viper. Double'lar geldi.
Helal. yüz bir Viper. Helal.
One enemy remaining.
Pingim var abi. Çıkamıyor.
Arka. Çocuk yok oldu moruk.
Tower.
One enemy remaining.
Metal operatörünü al onu. Alsın op ya.
Dikkat! Alın size.
Enemy remaining.
Jeez. Nice.
Healer down.
Spike down A. One enemy remaining. Last player. Spike planted.
Oops.
One enemy remaining.
Sage A F K beyler, ona göre.
Kanka şeylere bak. Bir tane marşallar var. Bir heaven altı, bir heaven altı. At oğlum ace'ini. Bırak ace'ini at.
Alfajer. Önemli bir başlangıç oldu Surreal adına ve Kushner'da B'de pik bekliyor ama yani
Tamam maçız. Bak makara yaptırıyorsun bana s**eceğim belanı senin en sonunda bak.
Girilmesi zor bir site olacak. Özellikle Masic- Yani-
Oğlum gelen geçen de bana yükleniyor Allah Allah ya.
Ve B B L takımını muzaffer eyledin. Sana binlerce kez şükürler olsun Rabbim. Amin.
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 Bugün burada amin diyen kulların olarak sana şükürlerimizi sunuyoruz. Sen makul eyle ya Rabbim.
Amin.
Amin.
Oğlum Allah var lan. Allah var.
Mutlu olduk Be. Vallahi mutlu olduk be.